Pamuk Şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size inatçı kurbağanın hikayesini anlatacağım. Bir zamanlar bir kuyunun dibinde yaşayan bir kurbağa varmış. Yaşadığı karanlık ve pis kuyudan öylesine memnunmuş ki gelen herkese burasını öve öve bitiremezmiş. Bir gün bir sakakuşu kuyuya gelmiş. Hey kurbağa, dışarıdaki dünya çok güzel. Gel istersen seni oradan çıkarayım demiş. Kurbağa, deli misin sen? Bu güzel kuyu bırakıp nereye gidecekmişim diye cevap vermiş. Sakakuşu, sen bilirsin diyerek uçmuş gitmiş. Aradan aylar geçmiş. Oradan geçen bir kervan kuyudan su içmek için kovayı yukarı çekmiş. Bizim kurbağa ise o sırada kovada uyuyormuş. Uyandığında bir de ne görsün? Dağlar, denizler, şırıl şırıl akan dereler. Tam bu sırada sakakuşu yine oradan geçiyormuş. Kurbağa, bakıyorum gördüğün güzelliklerle ağzın açık kalmış demiş. Kurbağa da, sanki bugün doğdum. Meğer dünya ne kadar güzelmiş diye cevap vermiş. Kurbağa yanlışında ısrar etmenin ne kadar kötü bir davranış olduğunu ve dünyada daha başka birçok güzellikler olduğunu o zaman öğrenmiş.